Merhaba Egenet TV izleyicileri. Şimdi MHP Konak İlçe Başkanı ve MHP Konak İlçe Meclis Üyesi Sayın Ahmet Yeniçırak Beyefendi ile beraberiz. Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi efendim, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Yolum sizin ofisinize düştü.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir İzmirli olarak, Konak ilçesini çok iyi bilen biri olarak ve Türkiye'yi çok iyi gözlemleyen biri olduğunuza inanarak önce şunu sormak istiyorum. Günümüzde ülkemizin siyasi ve ekonomik durumunu nasıl değerlendirirsiniz başkanım?
Şimdi ülkenin ekonomik ve siyasi durumunu ilk başta değerlendirirken bunun tabii bir geldiği, geçmişten bugüne geldiği bir nokta var.
Eyvallah. Tam oluyor.
Ana öyle bir kolay gelsin.
Eyvallah.
<laughs> Şimdi hocam ülkenin gelmiş olduğu, yani günümüze kadar izlemiş olduğu politikaların en büyük sıkıntısı üretmemekten kaynaklanan problemler.
Eyvallah.
Şu ana kadar hiçbir şekilde ülke üretmemiş. Ülkenin belli bir kısır zamanı olmuş. Ondan sonra bir çöküntüye düşmüş. Ve hep koalisyon hükümetlerinin birbiriyle olan kavgaları neticesinde ülke bu problemleri çığ gibi büyümüş, günümüze gelmiş. Şu anki mevcut siyasi yapı ve şu anki mevcut hükümet de bununla büyük bir savaş veriyor. Bundan 7-8 sene önce de bir ülkede bir iç karışıklığa doğru yönelen bir problem oldu. Türkiye Cumhuriyeti bulunmuş olduğu jeopolitik alan nedeniyle hep bir kaosa doğru sürüklenmeye gidilmiş. Fakat mevcut Cumhurbaşkanlığı sistemiyle istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Tabii bazı sancılarımız var. Biliyorsunuz pandemi süreci, çevremizdeki savaşlardan kaynaklanan bayağı bir ülkemizi etkileyen bazı durumlar oldu.
Hı hı.
Bunları aşacağıma inanıyorum. İzmirli, Konaklı şuna dikkat etmiyor. Yani terör olaylarının olduğu noktalara uzakta yaşadığı için ülkenin ekonomisinin ne kadar etkilendiğinin farkında değil. Fakat biz bulunduğumuz yerden bunu eleştirebiliyoruz. Ama şunu düşünmüyoruz biz. Yani bu ülkeyi bu duruma sokan bir çevrede bir çember var. Ateş çemberi. Biz bunun içine doğru çekilmeye çalışıyoruz. Biz bundan ne kadar çok
Coğrafi olarak çok stratejik bir konumdayız Türkiye olarak.
Tabii. Şimdi çevremizde hep bir savaş var. Kuzeyimizde de bir savaş çıktı. Son 10 yıldan beri devam etmekte. Orta Doğu'da büyük bir kargaşa var. Sen de tam bunun ortasındasın. Geçiş noktasısın yani. Bu da ülkeyi etkiliyor. Biz bu durumla üreterek, birlikte olarak, güçlü bir şekilde, güçlü bir yönetimle devam ederek başarabiliriz. Onun dışında başka türlü bunu aşamayız. Artı yerel yönetimlerin de buna bir katkısı olması lazım ülke ekonomisinde. Maalesef İzmir ve Konak'ta da bu da Bunu başaramıyoruz. Çünkü konağı yönetenler, kenti yönetenler bunlardan uzak. Bugün şehrin durumu da ortada. Aslında kentlerin ülke ekonomilerine büyük katkıları olabilir.
Yerel yönetimlerin merkezi yönetime katkı payı...
%80.
Eyvallah.
Ben yaptığım araştırma, ben 4 yıldan beri belediye meclis üyeliği yapıyorum Konak'ta.
Eyvallah.
Şu an Konak Belediyesi'nin kenti bir yöneticisi, yani yönetim olarak kente bir katkısı yok. Konak Belediyesi'nin hem bölgeye hem çevreye de bir ekonomik olarak katkısı olabilir. Çünkü elinde bir turizm alanı var, tarihi dokuları var.
Başkanım, siz Konak Belediye Başkanı olsaydınız ilçeyi nasıl yönetirdiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben eğer şu anda Konak Belediye Başkanı olsaydım elimdeki en büyük materyal turizm, tarih. Onu değerlendirdim. Hatta Konak'ı bir markalaştırmaya götürdüm. Yani bir turizm kenti olarak. Çünkü 3000, 4000 yıla giden, yani antik çağdan günümüze gelen bir tarihi var. Ama Kemeraltısı, Anafartaları vesaire, Kadife Kalesi, Agorası, elin durumu ortada. Yani bunu kullanamıyoruz. Bunu değerlendiremiyoruz. Bugün Konak'ta en büyük şikayetimiz işte yaptığımız projelere işte destek alamadığımız. Proje üretmiyoruz. Şu son 4 yıldan beri konağı yönetenler hiçbir proje üretmeden geçiştirmeye çalışıyorlar. %90'ı konağın imarla büyük bir savaş içerisinde. İmar projeleri olmadığı için yönetilemiyor. Konak'ta en büyük sorunlardan biri altyapı. Bunu yapacak olan da Büyükşehir Belediyesi. Yıllardan beri hiçbir sorun çözülemediği için dağ gibi günümüze yığılmış. Üzerinde sorunlar çözülmeye çalışılmaya gidiliyor fakat bir şey de becerilemiyor. Şimdi ben bu konakta yaşıyorum. 45 yaşındayım. İlkokulda konakta okudum, lisede konakta okudum, ortaokulda konakta okudum. Ben 45 yaşıma geldim ama konak 45 yıldan beri bir adım ileri gidemiyor. Bunun en büyük sorunu da yönetilemediğinden kaynaklanıyor. Bugün konağın bir kimliği olsa, bir turizm kenti olsa, konağa yatırım yapılacak alanlar açılsa, konağa turist getirilebilse, konak bambaşka olur. Bir de konağın unutulmuş olduğu çöküntü alanları var. Bugün Gültepe bölgesi gibi, Eşrefpaşa'nın belli bir, Kadifekale'nin, bugün Gürçeşme çevresi gibi alanlarda da konak maalesef yok olmuş durumda yani. Ve bu alanların yenilenebilmesi lazım. Bunu yenileyemiyorsunuz. Bu sorunları çözemiyorsunuz. Ufak tefek işte park, bahçe, kaldırım vesaire bunun gibi. O da kentin %5'ine hitap edebiliyorsunuz.
Sonuç, ben kenti yönetmeye talibim. Kenti yönetemiyorum. O zaman kenti yönetecek yönetimlere bırakılması lazım ki konağı, ben bunu 3 yıl önce de söyledim. Konağı bize verecekler. Biz konağı güzelleştireceğiz.
Eyvallah. Peki yani bir de İzmir'i genel olarak gözlemlediğinizde ne görüyorsunuz? İzmir'i nasıl görüyorsunuz?
Şimdi
Hem turizm açısından hem de yani İzmirlilerin İzmir'den ne kadar mutlu, İzmir'e gelenler İzmir'i...
şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın İzmirli hani şöyle bir kentte yaşayan mutlu değil. Kentte yaşayan mutlu olsaydı bunun çevresinde hissettirirdi. Bir canlılık olurdu, bir hareket olurdu kentte. Kentte bir renk olurdu. O da yok. Yani biz bir yılda birkaç tane festival tarzında, yani festival demeyeyim de hani o zamanı geçiyoruz. Yani biz bunu yaptık diyorlar. O kadar. İzmir karambole yaşıyor. Rastgele yaşıyor İzmir. İzmir yani İzmir'in gidişi rastgele. Hani öyle bir planlı bir şekilde yaşamıyor kent. Kentli yaşayamadığı için otomatikman kentin üzerinde bir kasvet var. Bugün dışarı çıkıp baktığınızda zaten bunu görüyorsunuz. Yani şu anda Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ve ilçe belediyelerin çoğu. Yani bugün kentin en güzel yaşanabilir noktası neresi diye sorduğunuzda herkes bir 10 dakika düşünüyor. Çünkü bugün Bostanlı'da örnek vermeye kalksak aynı sıkıntı yaşıyor. Altyapı, otopark vesaire sorunu var. Alsancak'ta altyapı vesaire otopark sorunu var. Diğer ilçelerde de aynı şekilde otopark altyapı sorunu var. Konak'ta da otopark altyapı. Yani bugün Konak'ta yaşayan bir insan kentin bütün sorunlarının hepsini yaşıyor. Bugün Konak'a yılda 1,5, yani günde özür dilerim, günde 1,5 milyona yakın insan gelip geçiyor bu Konak'ta. Konak İzmir'in merkezi. Konak'ta bugün Kemeraltısı, Mimar Kemalettin'si, Birinci Sanayisi, Gıda Çarşısı, yani Alsancak vesaire, Konak İzmir'in merkezi. Buradaki esnafın %70'i çevre ilçelerden geliyor buraya. Gelen müşterinin %70'i de aynı şekilde çevre ilçelerden geliyor. Ama gördüğü görüntü aynı.
Eyvallah. Başkanım, şimdi 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde MHP tek kendi adayıyla mı girecek yerel seçimlerde yoksa Cumhur İttifakı olarak mı girecek?
Biz ittifak olarak şu anda herhangi bir yani gidişat olur, ittifak olarak gireceğiz. Yani öyle bir kendi adayımızı çıkartmayacağız. Fakat biz kadrolu olarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediyeyle çalışma konusunda yani biz fedakarlıklarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Ama tahminime göre zaten öyle de olacak. Biz ittifak olarak gireceğimiz için biz şu an Konak'ta bu Konak Belediyesi'nde iki tane meclis üyesi olarak çalışıyoruz. Yani yaptıklarımız ortada.
Hı hı.
Yarın bir günde eğer Konak Belediyesi'ni Cumhur İttifakı olarak alırsak yapacaklarımız da yaptıklarımız teminattır yani.
Başarılar diliyorum başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.